Evet arkadaşlar, kesişen kuvvetlerin dengede olduğu iki duvar arasındaki sıkışıp kalmış küre sorusuyla devam edelim. P ağırlığındaki homojen küre sürtünmesiz bir ve iki nolu düzlemler arasında şekildeki bir dengededir. Birinci düzlemin küreye uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü N bir, ikinci düzlemin ona uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü N ikidir. N birin N iki oranı nedir? Arkadaşlar burada aslında şu an kürenin merkezinde üç tane kuvvet kesişmek istiyor. Bu kuvvetleri aslında ne yapabiliriz? Kürenin merkezine taşıyabiliriz. Bakın N bir kuvveti bu düzlemi dik kesecek şekilde buradan çıkan ve kürenin merkezine giden kuvvettir arkadaşlar. Bakın N bir kuvveti. Diğer duvarın tepkisi yine kürenin merkezine doğru gider. O da buradaki ikinci düzlemi dik kesecek şekilde çıkan kuvvettir. Ona da N iki kuvveti diyebiliriz. Aşağı doğru da arkadaşlar yine küremizin ağırlığı var ve ağırlık merkezi tam ortasından P diye çizilir. Şimdi ne yapabiliriz demiştik. Buradaki arkadaşlar kuvvetleri kürenin merkezine taşıyabiliriz. Bakın N biri doğrultusunu hiç değiştirmeden O noktasından merkezden bu tarafa doğru aynen taşıyıp çizebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu otuz yedi derecelik açı eğik düzlem otuz yedi derecelik açı yapıyor ama N birin orayla yaptığı açı arkadaşlar bakın şurası, şurası doksan olduğuna göre elli üç olur arkadaşlar. Paralel ve yöndeşten N birin o zaman yatayla yaptığı açının elli üç olduğu söylenir. N ikiyi taşıyalım arkadaşlar. N iki kuvveti de bakın doğrultusunu ve şiddetini yine değiştirmeden buraya aynen N iki şeklinde taşınır. Ve onun da yatayla yaptığı açı bulunabilir. Bakın yine burası doksan olduğuna göre burası da doksan olur. Eğik düzlemimizin eğim açısı elli üç ama N ikinin yatayla yaptığı açı bakın şurası otuz yedi derece olur. Paralel yöndeşten yine arkadaşlar N ikide yatayla otuz yedi derecelik açı yapar. Tabi bunların çözüm teknikleri Lami olabiliyordu ya da ucuca ekleme metodu olabiliyordu ya da bileşenle ayırma olabiliyordu. Bakın burada N birin N iki oranı sorulduğuna göre direkt kosinüs bileşenlerini eşitleyebiliriz ve oradan oran direkt gelir zaten. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. N bir çarpı cos elli üçü yani yatay bileşenini N birin N iki çarpı cos otuz yediye ne yapalım? Eşitleyelim. Arkadaşlar eşitlemeyi yapalım. Ve yerine yazalım. N bir çarpı cos elli üç. Cos elli üç neydi arkadaşlar? sıfır altı yani üç bölü beş. O zaman N iki çarpı cos otuz yedi de dört bölü beş. Arkadaşlar buradan beşler gider. Ve bakın N birin N iki oranı buradan dört bölü üç olarak bulunur. Yani doğru seçenek A seçeneği olur bu soruda. Devam edelim arkadaşlar. otuz beşinci soru. Şekildeki sürtünmesiz sistemde üç R yarıçaplı X ve R yarıçaplı Y kasnakları eş merkezlidir. Ve X kasnağı ok yönünde kaymadan bir devir yapmaktadır. Bunun anlamını biliyorsunuz. Kaymadan ne demek? Dönerek ilerleyen tekerlek ya da cisim demek. Buna göre P ağırlıklı cisim kaç R'ye yükselir? Arkadaşlar P'nin yükselme miktarı aslında neye bağlı? Yere temas eden tekerin tur sayısı çarpı çevresine bağlı. Bir de ipin bağlı olduğu küçük yarıçaplı olan neye arkadaşlar? Silindire de bağlı. Çünkü bakın şu an bu bir devir, yani bir tur atarak ok yönünde ilerlediğinde bu teker Bunun kütle merkezi arkadaşlar ötelenir. Yani kendi tur sayısı çarpı çevresi kadar ne yapar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ipi kendisine doğru çeker. O zaman ilerlemeden dolayı tur sayısı çarpı çevre. Yarıçapımız üç R olduğuna göre bakın altı pi R'ye kadar ilerlemeden dolayı. E tabi küçük teker de onunla aynı yönde döner, aynı turu atar. Ve dikkat edin, buraya gelinceye kadar da ipi kendisine sarar. O zaman ipin bir de şurada sarılma ya da sarma miktarı var. Sarma miktarı nasıl hesaplarız? Küçüğün çevresi çarpı turdan, yani iki pi R'ye kadar da sarma olduğunu söyleyebiliriz. Sabit makaraya bağlı olduğu için de direkt toplam yol alabiliriz arkadaşlar. O zaman buradaki yol yani h eşittir altı pi R'ye kadar ilerlemeden geldi arkadaşlar. Dikkat edelim. Diğeri ne arkadaşlar? iki pi R. O zaman toplamda bu sekiz pi R'ye kadar yükselmiş olur ama R cinsinden soruyor. Bakın Pi'yi de üç almamızı istiyor. O zaman pi yerine üç koyarsak sonuç buradan arkadaşlar yirmi dört R olarak bulunur. Yani doğru seçenek E seçeneği olur. Evet, yine kütle çekimle alakalı bir soru var arkadaşlar. Dünya güneşin etrafında şekildeki yörüngeyi izlemektedir. Dünyanın yörüngesinin üzerindeki K L M noktalarından geçerken çizsel süratlerin büyüklükleri V K, V L, V M olmaktadır. Buna göre V K, V L, V M'yi karşılaştırınız. Arkadaşlar biz dünyaya yaklaştıkça çizsel süratimiz aslında formül olarak biz bir uydunun hızını bulurken hatırlayalım arkadaşlar, G M bölü R diye bir formül ifade etmiştik. Aslında bakın yarıçapla nasıl orantılı? Ters orantılı. Çünkü gezegen gördüğünüz gibi güneşe en yakın noktaya geldiğinde, yani minimum uzaklıktayken buradan maksimum hızla geçiyordu. En uzağa gittiğinde de buradan arkadaşlar minimum hızla ne yapıyordu? Geçiyordu. Aslında demek ki en büyük hız K, en küçük hız da neymiş arkadaşlar? M, L de nerede kaldı? Ortada kaldı. Dolayısıyla doğru seçenek V, K, V, L, V, M yani Ceyhan olmalı bu soruda da. Evet. Özdeş K L cisimleri L uzunluğundaki ipin ucuna ve ortasına şekildeki gibi bağlanıp O noktası etrafında yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Buna göre ipteki gerilme kuvvetlerinin oranı nedir? Evet arkadaşlar, kalıp sorulardan bir tanesi de bu. Cisimlerimiz bir kere özdeş, yani kütleleri eşit alıyoruz. Bakın M, M. Tam ortaya bağladığı için şu ipin yarısını R, diğer yarısını da R alıyoruz. Ve bakın bu yarıçapı R olan bir çember çevresinde dönerken diğeri yarıçapı R iki olan bir çember çevresinde dönüyor. Ama bunlar aynı kasnak sistemi gibi davranıyor. Çünkü aynı ipe bağlılar. Aynı anda aynı tur atıyorlar ya da aynı açıyı tarıyorlar. E, çizsel hızları yarıçapla nasıl orantılı arkadaşlar? Doğru orantılı. Yani yarıçapı R olan çizsel hızına V dersek, yarıçapı iki R olan çizsel hızına iki V deyip M V kare bölü R formülünü de kullanabiliriz. Ama ben M omega kare R'den gitmek istiyorum. Çünkü bunları dışarı kaçıran kuvvetleri aynı zamanda bu omega tur atıyorsa bu da omega tur atar şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi burada merkezci kuvvetin ya da merkez kaç hayali olan kuvvetin formülünü hatırladığımızda arkadaşlar isteyenler M V kare bölü R'den gitsin. Ama ben şu formülü kullanacağım arkadaşlar. M omega kare R formülünden sonuca gideceğim arkadaşlar.
Şimdi burada M omega kare R formülünü kullanarak sonuca gitmeye çalıştığımızda ikisine etken merkez kaç kuvvetlerini ayrı ayrı hesaplayalım. Bakın şuna etken merkez kaç kuvveti M omega'nın karesi çarpı R kadar. Şuna etken merkez kaç kuvveti M omega'nın karesi çarpı iki R kadar olur. Bu soruları çözerken sağa çeken sola çekene eşitlenir. Yani ben şu birinci cismi kapattığımda aslında direkt şuradaki neyi arkadaşlar dikkat edecek olursanız T ikiyi bulmuş olurum. Ya da T L'yi bulmuş olurum arkadaşlar. Bakın buna T L demiş. O zaman T L'nin değeri direkt sağa çeken M omega kare iki R'ye eşit olur. O zaman T L'yi yerine yazıyorum arkadaşlar. T L M omega kare çarpı iki R'den bulunur. Ama bakın T biri bulurken T birin sağında bu ikisinin toplamını görüyoruz arkadaşlar. Bakın T biri hem bu etkiliyor hem en dıştaki etkiliyor. Dolayısıyla o zaman T bir ya da T K demiş ona. T K ikisinin toplamı olur. Yani M omega kare R artı aslında T L olur. T L de zaten buna eşit olduğu için toplamlar olur. Yani T K gördüğümüz yerde o zaman M omega kare çarpı üç R'yi ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Buradan da T K'nın T L'ye oranı sorulmuş. O zaman T K'mız üç, T L'miz iki. Buradan oran üç bölü iki. Yani doğru seçenek E seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi diğer bir soruyla devam edelim. üç M ve M kütleli cisimler arasındaki uzaklık D iken birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü F oluyor. Cisimler arasındaki oluşan kuvvetin dört F büyüklüğünde olabilmesi için aradaki uzaklık kaç D olmalıdır diye sormuş. Evet, kütle çekim kuvveti arkadaşlar hatırlayacağız. F eşittir evrensel çekim kuvveti büyük G. İki kütlenin çarpımı yani üç M çarpı küçük m bölü aradaki uzaklığın karesi, yani nedir arkadaşlar? Mesela D'ymiş, D kare. Şimdi burada sabit olan dikkat edecek olursak arkadaşlar şu yukarıdaki çarpım yani G üç M kare. İçler dışlar çarpım yapacak olursak arkadaşlar aslında burada e, F çarpı D karenin G çarpı üç tane M kare eşit olduğunu buluruz. Şimdi diğer kuvveti yerine yazacak olursak bakın diğer kuvvet kaç olmuş? dört kat olmuş. dört F olmuş. Ama aynı kütleler çarpılmış. Yani yine G çarpı üç M çarpı M bölü yeni bir mesafe. Örneğin D üssü olsun. D üssünün karesi alınmış. E dolayısıyla bakın burası da G üç M kare şeklinde çıktığı için bunu da karşıya atarsak bunu direkt direkt bakın dört F çarpı D üssü kareye eşitleyebiliriz. E çünkü şunlar ortak. Bakın ikisinde de aynısı var. Buradan F'leri götürdüğümüz vakit ve D üssüyü de buradan çekecek olursak arkadaşlar, dikkat edecek olursak D üssü kaç D olmalıdır diye sormuştu. Her tarafı dörde bölüp karekökünü aldığımızda o zaman D üssü direkt arkadaşlar buradan D bölü iki şeklinde bulunur. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği olur.
Evet, soru çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar genel tekrarları yapmaya devam ediyoruz. Ve karşımıza bazen on birinci sınıf konusu, bazen gördüğünüz gibi on ikinci sınıf konuları ya da soruları gelebiliyor. İşte bu soruda olduğu gibi. Arkadaşlar bu soruda gördüğünüz gibi yine basit harmonik hareket sorusu. Evet, soru şöyle. Bir asansörün tavanına yay sabiti yüz elli Newton bölü metre olan bir yayı bağlayıp ucuna da iki kilogram kütleli K cismini asıyoruz. Boyu bir metre olan bir ipin ucuna da üç kilogram kütleli cismi asıyoruz. Ve asansörü arkadaşlar ok yönünde beş metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlandırıyoruz. Yani bakın asansör yukarıya doğru arkadaşlar A eşittir beş metre bölü saniye karelik ivmeyle ne yapıyor? Hızlanıyor. Şimdi burada hatırlayalım, yay sarkacının periyodu bundan etkilenmiyor. Çünkü yay sarkacının periyodu sadece M ve K'ya bağlı. Ama e, yer çekimi ivmesinden etkilenen, yani dikkat edin aslında şu an bunun harmonik hareketini ya da e, formülünü yazarken kullanmış olduğumuz G'ye yukarı doğru hızlandığı için F elemsizlikten dolayı aşağı doğru bir de M A, yani sonuçta aşağı doğru bir de A ivmesi geleceği için e, ikisinin toplamı bunun periyodunu ne yapmış olacak? Aslında azaltmış olacak. Yani ikisinin toplamını almamız gerektiğini buradan söyleyebiliyoruz. Şimdi o zaman ne yapalım arkadaşlar? Periyot formüllerinde yerine yazıp taraf tarafa oranlayalım. Evet, yazalım arkadaşlar. Şimdi T K'nın formülünü yerine yazalım arkadaşlar. T K dediğimiz iki pi arkadaşlar kök içinde M bölü K. M'i kaç vermişler? iki arkadaşlar. K'yı bize kaç vermişlerdi? yüz elli vermişlerdi. Evet, bunu yazdım. Şimdi diğerini yazalım arkadaşlar. T L'yi de yazalım. T L'de ipli sarkaç. Yani Tolga'da yerine yazıyoruz. Diğerinde tam ekte. iki pi kök içinde L bölü G. İpimizin boyu kaç metreydi? bir metre. E, dolayısıyla bakın eylemsizlikten dolayı bir daha, bir daha görelim arkadaşlar. Bakın ters yönde bir de A geldi. E, A'mızın değeri arkadaşlar beş. G'mizin değeri de on. O zaman onu harmonik hareket yaptıran ivme sadece G değil. Toplamda on beş. Evet, on beşte yerine yazdık. Ve şimdi bunları taraf tarafa ne yapabiliriz? Oranlayabiliriz. Arkadaşlar bunları taraf tarafa oranlarsak iki pi'ler gider. Buradan e, ortak kök içerisine bunları alabiliriz. Ortak kök içerisine alıp on beşi de yukarıya attığımızda otuz bölü yüz elli yapar. O zaman kök içinde arkadaşlar on beş yukarıya attığımda ortak kök içine alıyorum artık. otuz bölü yüz elli yapar. otuzda da bakın yüz elli sadeleşir. beş katı çünkü sonuçta yüz elli otuzun. Dolayısıyla burası bir bölü kök beş olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneği olur. Evet, diğer bir soruyla devam edelim. Bir yaya ait kuvvet uzanım ya da zaman e, uzanım. Evet, kuvvet zaman demiş ama arkadaşlar burada kuvvet uzama şeklinde verilmiş. Şurayı düzeltelim arkadaşlar. Kuvvet zaman değil, kuvvet uzama Grafiği olacak bu. Kuvvet uzama grafiği şekildeki gibidir. Bu yayın ucuna beş kilogramlık bir kütleyi asıp iki metre çekip bırakınca sistemin periyodu kaç saniye olur diye sormuş. Bakın yine aslında bu bir yay. Yayda da kuvvetle uzanım arasında bir doğru orantı var. Hatırlayacak olursanız arkadaşlar F eşittir neydi arkadaşlar? K çarpı X'ti. Ya da bu grafiğin eğimi ya da tanjantı F bölü gördüğünüz gibi X, yani yay sabitini verir. O zaman biz burada tanjant alfadan ya da F eşittir K X'ten K'yı bulabiliriz arkadaşlar. Sonuçta burası ne olur? Karşı bölü komşuda yerine koyarsak beş bölü dört Newton bölü metre olur. Evet, yay sabitini biliyoruz, kütleyi biliyoruz. Ee, buradaki iki metrenin bizim için önemi yok. O iki metre biliyorsunuz genlik demekti. Yine periyot formülünde o zaman bunu ne yapalım arkadaşlar? Yerine yazalım. Evet, yerine yazıyoruz arkadaşlar. Periyodumuzun formülü şuydu. T eşittir iki pi. Bakın pi üç alın demiş. üç. Kök içinde m bölü k. M kaç kiloydu arkadaşlar? beş. Biz K'yı kaç bulduk arkadaşlar? K'yı da bakın beş bölü dört bulduk. Dolayısıyla beşler gidiyor. dört yukarıya çarpım olarak çıkıyor. Da kökün dışına iki olarak çıkıyor. Dolayısıyla iki kere üç altı. iki ile de çarptığımızda buradan periyodu on iki saniye olarak buluyoruz. Yani arkadaşlar doğru seçenek C oluyor bu soruda. Evet, diğer bir soru. Güneşin etrafında eliptik yörüngede hareket eden gezegenler için şu niceliklerden hangileri hareket boyunca değişmez? Arkadaşlar bir kere bir gezegen Güneşin çevresinde dolanırken o gezegene dışarıdan herhangi çekim kuvvetinin dışında herhangi bir kuvvet etkimez. Ve bu çekim kuvveti de yarıçap doğrultusunda olduğu için bir tork oluşturmaz. E, tork sıfır olduğu için arkadaşlar hareket boyunca o zaman açısal momentumunun büyüklüğü ne olmaz arkadaşlar? Korunacağı için değişmez. Dolayısıyla o zaman açısal momentumun büyüklüğü arkadaşlar değişmez. Hangileri değişmez diye sormuş. Ama çizgisel hızı sürekli değişeceği için güneşe yaklaştığında maksimum en uzağa gitme minimum olduğunu bulduğumuz için çizgisel hızın büyüklüğü değişir. Onun için arkadaşlar bu olmaz. Şimdi merkezcil kuvvetin büyüklüğü de güneşe yaklaşıp uzaklaştığı için zaten o da merkez kaç kuvveti tarafından dengelenir çekim kuvveti. Mesafe küçülünce çekim kuvveti büyür. Dolayısıyla hız büyür ya da yarıçap küçüleceği için arkadaşlar kütlesi de değişmeyeceği için merkezcil kuvvetin büyüklüğü de güneşe yaklaştığında artar. Onun için arkadaşlar buna da değişmez diyemeyiz. O zaman bu soruda da doğru seçeneğimiz A seçeneği olur. Evet, yine bir kütle merkezi sorusu var. Aynı düzlemde bulunan iki M, üç M, dört M ve dokuz M kütleli cisimler X Y koordinat sistemine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre bu sistemin kütle merkezinin koordinatlarını bulunuz. Evet, yine burada kütleleri kendi arasında ikişerli bir noktada buluşturmaya çalışalım. Örneğin dokuz M ile üç M. Arkadaşlar bakın dokuz M ile üç M tam da şu noktada dokuz M'den bir, üç M'den üç gelirsek burada torklar birbirine eşit olur. Dolayısıyla dokuz M ile üç M'in yerine tam şurada on iki M'i ne yapabiliriz? Alabiliriz.
Şimdi arkadaşlar dört M ile de iki M'i buluşturalım arkadaşlar. Bakın dört M'den bir köşegen, iki M'den iki köşegen geldiğimiz nokta tam da şurası arkadaşlar. O zaman dikkat edin, iki M ile de dört M'in toplamını tam altı M olarak burada buluşturabiliriz. En son altı M ile on iki M'i birleştirelim arkadaşlar. altı M ile on iki M'i birleştirdiğimizde de altı M'den iki, on ikiden bir geldiğimizde kütle merkezinin bu nokta olduğunu görürüz. O zaman kütle merkezinin arkadaşlar x koordinatı bakın üç, y koordinatı da iki olur. Yani o zaman üçe iki olan durumu bakarız. Yani doğru cevabın Ceyhan olduğunu burada görebiliriz arkadaşlar. Evet, yine bir ağırlık merkezi sorusu. Kendi içinde düzgün türdeş olan X Y çubukları şekildeki gibi birleştirilip tavana asıldığında dengededir. Buna göre çubukların kütlelerinin oranı nedir? Arkadaşlar burada direkt kütle sorduğu için ebatları kütle yerine kullanamayız. Zaten kullandığımızda da ipe göre de tork aldığımızda bunun dengede olmadığını görürüz. O zaman her bir çubuğun ağırlık merkezini kendi orta noktasından ayrı ayrı çizmeliyiz. O zaman X'in ağırlık merkezini tam kendi orta noktasından M X diye çizelim arkadaşlar. Ve ip olan uzaklığı da bakın dikkat edin burada bir buçuk birim. Y'nin ağırlık merkezinde kendi orta noktasından M Y diye çizelim. Onun da ip olan dik uzaklığı bakın bir birim. bire bir buçuk olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve şimdi tork alalım. Arkadaşlar M X çarpı bir buçuk yani üç bölü iki. O zaman M Y çarpı bir şeklinde ifade edebilirim. M X'in M Y oranı buradan iki bölü üç gelir. Yani doğru seçenek B seçeneği olur arkadaşlar. Evet, yine ağırlık merkezi sorularımız var. yüz santim uzunluğundaki bir çubuğun ucundan yirmi santimlik kısmını kesip atınca kütle merkezi delta x bir kadar kayıyor. Kalan parçanın da dört santimlik kısmını kendi üzerine katlayınca kütle merkezi delta x iki kadar yer değiştiriyor. Bunların oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar bir kere e, delta x bir parça kesme. Parça kesmede biliyorsunuz e, yer değiştirme kesilen parçanın yarısı kadar kayma meydana getiriyordu. Bakın yirmi santimini kestiğine göre arkadaşlar o zaman yirminin yarısı kadar bir kayma gerçekleşiyor. Başlangıçta yani bir on santimlik kayma oluyor. Bu bir. Şimdi yüz santimde yirmisini kesince geriye seksen santim kaldı. Yani artık çubuğumuzun boyunu arkadaşlar burada yüz değil de seksen santim olarak alacağız. Ve bakın bunun dört santimetresini de dört santimetresini de kendi üzerine katlıyor. Katlamada da arkadaşlar şu formülümüz vardı. Katlanan parçanın karesi bölü çubuğun tüm boyu. Bakın katlanan parça kaç? dört. Dolayısıyla burada dördün karesi bölü çubuğun tüm boyu yani seksen şeklinde yazabiliriz. Bu da arkadaşlar on altı bölü seksen santimetre olur. Yani bir bölü beş olur. Oranladığımızda, taraf taraf oranladığımızda arkadaşlar bir bölü beşte ters çevirip çarptığımızda sonuç elli olur. Yani doğru seçenek E seçeneği olur.
Evet, yine e, ağırlık merkezi sorusu. Eşit bölmeli düzgün türdeş bir çubuğun K bölmesini kesip çıkartıp kütle merkezini x bir kadar kaydırmış. Kesilen parçayı L bölmesinin üzerine katladığında x iki kadar yer değiştirmiş. Yine oranlarını sormuş. Yerine yazalım arkadaşlar. O zaman x bir kesme olduğu için ve oradan bir birim kestiği için bir birimin yarısı kadar, yani bir bölü iki kadar kayma olur. E, katlamada da arkadaşlar katlanan parçanın karesi bölü çubuğun boyuydu. Bakın bir birimi kendi üzerine katladığında zaten birin karesi sonuçta bir. Çubuğun toplam boyu da arkadaşlar dört olur. Yine bunları taraf tarafa oranladığımızda buradan oran arkadaşlar iki gelir. Yani doğru seçenek C seçeneği olur. Evet, eşit bölmeli düzgün türdeş levhadan X ve Y parçaları çıkartılıyor. Bu parçalarla birlikte şu parçalardan hangileri çıkartılırsa levhanın yine dengesi bozulmaz diye sorulmuş. Arkadaşlar tamamen tork, yani ipe göre torkların eşit olması lazım. Atılan iki parçanın kütle merkezi aslında tam şurada iki birimlik parça eksilttik ve ikinin de ip olan uzaklığı bir birim. Yani şu tarafa doğru iki çarpı birlik bir tork var. Mesela siz buradan K ve L'yi çıkartsanız tamamen alt üst olur, ortalık karışır. Aynı taraftan çıkartmamanız lazım. İpin diğer tarafından çıkartmanız lazım. Dolayısıyla bunu yapamazsınız. Bu yanlış olur arkadaşlar. Bakın M ve P'yi çıkartıyor. M ve P'yi çıkartırsa X'in orta kütle merkezi yine iki birim olarak buraya düşer. O da ona ters çevirir ve torklar birbirini dengeler. Bu olur. Benzer şekilde arkadaşlar N ve R'yi çıkartmış diğer karşı taraftan. N ve R'nin ağırlık merkezi tam şurada olur. Bunun da ipe göre torku yine diğerini ne yapar arkadaşlar? Bakın yine bir birim dengeler. Dolayısıyla bu da olur. Yani burada doğru cevabımız iki ve üç olur. Arkadaşlar e, A Y T genel tekrarlarına devam edeceğiz. E, o yüzden önümüzdeki dersimizde yine sizinle böyle karma sorular çözeceğiz. E, hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.